kırk üçüncü sorumuz. Babaları Elif, Şeyda ve Yüksel'e ilk hafta sırasıyla üç, dört ve altı ile doğru orantılı olarak, ikinci haftası ise sırasıyla üç, dört ve altı ile ters orantılı olarak karşılık vermiş. Elif ikinci hafta birinci haftaya göre yüz yirmi beş lira daha fazla harçlık aldığına göre babalarının verdiği haftalık toplam harçlık kaç liradır demiş. Şimdi arkadaşlar birinci haftanın harçlık dağılımını yapalım. Şimdi birinci hafta Elif X lira alsın. Şeyda Y lira alsın. Yüksel de Z lira alsın. Bunlar üç, dört ve altı ile doğru orantılı alacaklar için paraları doğru orantı bölmeydi. O zaman Elif'in parasını üçe, Şeyda'nın parasını dörde, Yüksel'in parasını da altıya böleceğiz. Bu orantının sabitini de arkadaşlar K kabul edelim. Oran sabitimiz K olsun. Buradan X'in üç K, Y'nin dört K, Z'nin de altı K olduğunu göreceğiz. O zaman harçlığımız haftalık harçlık, toplam harçlık on üç K yapar arkadaşlar. Şimdi aynı işlemi ikinci hafta için yapalım. İkinci hafta Elif A lira alsın, Şeyda B lira alsın, Yüksel de C lira alsın. İkinci hafta üç, dört, altı ile ters orantılı alıyorlar. Ters orantı çarpmaydı. O zaman üç çarpı A, dört çarpı B, altı çarpı C diyeceğiz. Şimdi buradaki oran sabitini üçün, dördün ve altının katı bir sayı seçelim. Hem üçün hem dördün hem altının katı on iki yapar. on iki T alalım. Buradan arkadaşlar A dediğimiz bakın üç A on iki T ise on iki T'yi üçe böldüğümüzde dört T yapar. dört B on iki T ise on iki T'yi dörde böldüğümüzde B üç T yapar. altı C on iki T ise altıya böldüğümüzde C de iki T yapar. Buradaki toplam harçlık dokuz T yapıyor arkadaşlar. dokuz T yapıyor. Şimdi bizim haftalık harçlığımız aynı. Birinci hafta ve ikinci hafta aynı harçlığı dağıtıyoruz. O zaman arkadaşlar burada on üç K ile dokuz T eşit olmalı. Buradan orantı kurarak şunu söyleyebiliriz. K dediğimiz dokuzun bir katı iken mesela dokuz N, T dediğimizde on üçün bir katı on üç N olmalı arkadaşlar.
Şimdi son cümleye gelelim. Elif ikinci hafta, ikinci hafta A lira almıştı. Birinci haftaya göre yüz yirmi beş lira fazla. O zaman birinci hafta aldığı X liradan, yani A ile X'in farkı yüz yirmi beş lira yapacakmış. Şimdi A yerine dört T yazacağız. A'nın yerine dört T yazacağız. Eksi X'in yerine arkadaşlar üç K yazacağız. Şimdi K'nın yerine dokuz N, T'nin yerine de on üç N yazacağız. Şimdi bunun yerine on üç N yazıyoruz. Artık tek değişkene dönüyor. Bunun yerine de arkadaşlar dokuz N yazıyoruz. Burası elli iki N yapar. Burası yirmi yedi N yapar. Şimdi elli ikiden yirmi yedi çıkarırsak yirmi beş olur. yirmi beş N yüz yirmi beş ise N'in değeri beş olacaktır. Peki bizden istenen neydi arkadaşlar? Bizden istenen haftalık harçlık değil mi? Haftalık harçlık. Mesela dokuz T'den gidebiliriz. dokuz T'ydi. T yerine ne yazacaktık arkadaşlar? on üç N. N yerine ne yazacaktık? beş. Bu da arkadaşlar dokuz çarpı altmış beş yapar. Bu da dokuz kere beş kırk beş elde var. dört. dokuz kere altı altmış üç. dört de eldeydi. altmış yedi yapar. Bir işlem hatası yaptım mı diye şöyle bakayım. dokuz kere beş kırk beş elde var dört. dokuz kere altı elli dört yapar. Özür. Şurayı düzeltelim. elli dört, elli sekiz yani beş yüz seksen beş liralık bir toplam harçlık olması gerekir. Yani doğru cevabımız A seçeneği olmalı.